Hazreti Ebubekir'in hurma lifine bürünmesinin sebebi nedir? Hurma lifine bu umumiyetle menakib kitapları böyle yazarlar. Fakat Hazreti Ebubekir'in esasen böyle eski üskü bir hırkaya, bir kilim parçasına sarılması, Taberani'nin rivayetinde, Ebu Ya'la'nın rivayetinde, bunlar Buhari Müslim'de pek şimdi hatırlamıyorum. Bütün malını, servetini tasadduk ettikten sonra giyeceği başka bir şey kalmadığı için yapmıştı. Türkçe müteala edebileceğiniz kitaplardan Muhammed Yusuf Kandehlevi'nin Hazreti Ebubekir'in semahatine dair bahiste göreceksiniz bunu. Hayat-ı Sahabe hadislerle Müslümanlık şeklinde tercüme ettiler. Orada mesele şöyle intikal ettiriliyor. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna gelmişti. Çok eskice bir hırka vardı sırtında. Bu hırka dikenle tutturulmuştu. Bayağı bir diken alınmış, çatal inenin yerinde diken kullanılmıştı. Bu esnada Hazreti Cibril nazil oldu. Efendimiz'e soru sormasını tevcih etti. Ebu Bekir'e sor, niçin bu kıyafete bürünmüştür? Ve sorduklarında, ya Resulallah, her şeyimi dağıttım, giyecek bir şeyim kalmadığı için buna büründüm demişler. Ama menkıbe yazarları öyle değil. Derler ki evindeydi, oturuyordu, kilime sarılmıştı. Cibril Resul-i Ekrem'i ikaz etti. Efendimiz kalkıp hanesine gittiğinde orada bu muhavere cereyan etti, her şeyimi dağıttım, bir bu kaldı, dışarıya çıkamıyorum demişti. Bu şekilde menkıbelerin anlattığı şekilde vak'a mevsuk değildir, çok kuvvetli değildir. Digeri mevsuktur.